Selamünaleyküm. yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Evlenmeyi düşünenler, evlenecek çiftler, çeyizimizi nereden, nasıl alırız hiç düşünmeyin. Altınözü Hacer Hanım çeyiz yeri.
Şalgam mı içmek istiyorum?
Evet. Her türlü nakış işleri yapılır.
Sakay.
Kaliteli kumaşlar.
Ver.
Güvenilir.
Bakayım.
El nuru, göz nuru. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Evlenecek çiftler, evlenmeyi düşünen gençler, çeyizimizi nereden, nasıl alırız hiç telaşlanmayın. Altınözü Kardeşlik Çarşısı doksan numara konteyner, Hacer Hanım Eli Çeyiz Yeri. Herkesi buraya bekliyoruz. Ve selam, Allah'a emanet olunuz.